Bu şifalı bitkinin hangi hastalıklara faydalı olduğunu biliyor musunuz? Merak ediyorsanız izleyin, beğeniyorsanız paylaşın.
Birçok soruna çözüm sunan sıra dışı bir tat. Yoğurt otunun faydasını görünce aktara koşacaksınız.
Engellilerin sesi olmak istiyorsanız izlediğiniz videoları paylaşınız. Çünkü bu videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi engellilerin ihtiyaçları için kullanılacaktır, unutmayın. Hepimiz birer engelli adayıyız. Lütfen duyarsız kalmayalım. Bundan sonra da izleyeceğiniz ve izlediğiniz videoları paylaşınız. Teşekkür ederiz.
Yoğurt otunun faydaları nelerdir? Yoğurt otu hangi hastalıklara iyi gelir? Kırışıklıklardan tiroide kadar faydalı olan yoğurt otunun işte mucizevi faydaları. Yoğurt otu antioksidan özellikleri bulunduğundan vücudun serbest radikallerden temizlenmesine destek olur. Kanı temizlemede de önemli etkiler gösteriyor. Kansızlık sorunu yaşayanlara yardımcı oluyor. Yaşlanma karşıtı bir etki oluşturarak cilde elastikiyet kazandırıyor. Kırışıklıkların oluşumunu geciktiriyor. Var olan kırışıklıkların görünümünü iyileştirdiği de biliniyor. Tiroid ve Hashimoto rahatsızlığı olanların iyileşme sürecine destek oluyor. Böbrekleriyle ilgili sorunlar yaşayanlara da yardımcı olur. Taş ve kum dökme evrelerinde olanlara iyi geldiği de söyleniyor. Çayıyla gargara yapıldığında boğaz ve ağız yaralarına, ağız ve ses tellerinde oluşan ödeme iyi geliyor. Deri döküntülerinden sivilcelere kadar birçok cilt sorunun çözümünde destek oluyor. Çayı tüketildiğinde idrar söktürücü ve ödem attırıcı bir etki oluşturuyor. Yoğurt otu nasıl kullanılır? Onu da anlatmadan olmaz. Kurutulmuş olarak aktarlardan ya da doğal ürünler satan güvenilir online alışveriş sitelerinden elde ettiğiniz yoğurt otunun çayını hazırlayabilirsiniz. Bir su bardağı kaynar suyun içine bir çay kaşığı yoğurt otu atın ve bu şekilde yaklaşık üç beş dakika demlenmesini bekleyin. Ardından çayınızı süzün, içindeki yoğurt otlarını ayrı bir yere çıkarın ve elde ettiğiniz çayı afiyetle için. Günde iki bardağa kadar içebilirsiniz. Öncelikle iyi haber verelim. Yoğurt otunun bilinen ciddi bir yan etkisi bulunmuyor. Ancak tabii ki her ürün olduğu gibi onu da tüketirken aşırıya kaçmamak, ölçülü olmak büyük önem taşıyor. Karaciğer çeperinde biriken zehirli maddeleri arınmada tesirlidir. Bu zehirli maddeleri idrar yolu ile bedenden atar. Yoğurt otu lenf hormonlarına karşı tesirli olan yiyeceklerden biridir. Kumpansız artan tiroidleri tertip etmede kullanılır. Yapılan çalışmalarda lenf kanserine karşı bedene sanki kalkan oluşturur. Kanda bulunan kan yapıcı hücreleri artırarak demir yetersizliğini giderir. Aynı zamanda kandaki trombosit hücrelerini dengeleyerek ödem oluşturma Tehlikesini azaltır. Bağışıklık sistemi cılız olan şahısların sıklıkla karşılaştığı ağız içi yaralarını gidermede natürel ilaç olarak kullanılır. Gargara usulüyle ağız içi enfeksiyon hücrelerini eksiltmenin yanı sıra ağız kokusunu da giderir. Trombosit hücrelerini dengeleyerek ödemi yasaklayan yoğurt çayı aynı zamanda bacak ve kollardaki sızıları da giderir. Bel ve boyun sızıları için ise evde yoğurt otu kremi yapılabilir. Ağrı kesici tesiri olan bu ot kısa müddette tesirini gösterir. Uyku problemlerine de iyi gelen bu çay, asap hücrelerindeki deforme olmuş hücre rakamını eksilterek ruhsal hastalıkların yaşanma tehlikesini azaltır. Ten hastalıklarına karşı da tesirli olan yoğurt otu özellikle apse gibi rahatsızlıkları gidermede tesirli natürel bir ilaçtır. Yoğurt otu nasıl kullanılır? Yoğurt çayı hazırlanırken içerisinde bal, tatlandırıcı ya da limon kullanılmaz. Yoğurt otu nasıl kullanılır? Yoğurt çayı soğuduktan sonra yüz yıkamında kullanılabilir. Yapılan araştırmalarda lekeleri ve kırışıklıkları azalttığı gözlemlenmiştir. Yoğurt otu çayı nasıl yapılır? Bir yemek kaşığı taze yoğurt otunu kaynatın ve on dakika haşlanan yoğurt otunu demleyip süzünüz. Günde en fazla iki fincandan fazla içilmemeli.